Ya baba, gerçekten Ejder amca ve Rambo amcayla dövüşmek istediğine emin misin? Bak onlar polis ve çok güçlü bir Sivas Kangalları onlar. Baba onlarla dövüşemezsin. Boş ver sen bence. İntikam falan boş ver. Yaban domuzu Chucky abi aldı zaten. Boş ver. Evlat, ben senin babanım. Ben Arenalar Fatih Pitbull Johnny'yim. Beni kimse dövemez. Ben Arenalar Fatih Terminator'u yok ettim lan. Beni dövebilecek hiçbir köpek dünyaya gelmedi daha. Beni kimse dövemez. Bir tek Mayos abim hariç. Bir tek Mayos abim dövebilir beni. Dövüyor. Başka hiçbir kimsenin gücü yetmez. Ben diğer herkesten güçlüyüm. Aynen öyle değil mi lan? Şşş, Pasto öyle mi lan? Ana sen de büyüdün lan. Beni geçtin resmen. Öyle mi lan? Bilmiyorum baba. Baba vallahi dövebilir misin bilmiyorum. Bence döversin ya. Şşş, bana bak oğlum. Prens. O bizim babamız Arenalar Fatih. Unuttun herhalde. Ama baba. Bekle sen şimdi. Baba bu arada bir de şimdi videonun girişi gelecek. Merhaba ben Paşto. Prens ve biz büyüdük. Biliyorsunuz zaten büyüdüğümüzü. Bilmeyen için sadece kişi video koyalım. Haydi gelin videonun girişi gelsin. Herkese selamünaleyküm arkadaşlar, ben Yusuf. Yine birlikte GTA 5'te Pitbull'un hayatına devam ediyoruz. En son dediğimiz gibi arkadaşlar, Pitbull Kartopu yavru Rottweiler Kara Prens Junior'ı kurtarmıştı. Pitbull Johnny rahmetli arkadaşlar Rottweiler Kara Prens'in oğlu çıktı arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Johnny o Ejder ve Rambo'dan intikam alacak. Ben sanki başka kopu koymadım gibi. <laughs> Yani bugün intikamını alacak. Sakın ilerletmeyin. Ben hemen videoyu başlatıyorum, sakın çıkmayın. Babacığım sen dövüşürsen alırsın. Güçlüsündür sen. Arenalar Fatih'sin. Oğlum aferin lan. Pasto. Babanın oğlusun sen. Prens. Sen de öylesin ama sen biraz gözümden düşüksün. Hadi gelin. Bu parkta dediler. Eminsiniz değil mi? Evet baba, eminiz. Şimdi inandım dövebileceğine, sen döversin. Aferin lan prens. Siz büyüdünüz mü düzeliyorsunuz. Oğlum ben Terminator'u yok ettim. Terminator'u yok eden herkes yok eder. Johnny'yi kimse dövemez. Ben kimseden dayak yemem. Hatta dövüş eğitimini de benden alırlar. Ejder ve Rambo şunlar olmalı. Birkaç polis köpekleri falan da var.
Gelin. Prens. Pasto. Dikkatli olun. Lan oynamayın. Oynamayın. Gelin şuraya adam akıllı. Yemin ediyorum gelir ısırırım ikinizi de.
That show is amazing.
Get over yourself.
Ejder. Rambo. Bu ne böyle? Ne yapıyorsunuz bakayım? Ejder. Rambo. Sakın Arenalar Fatih Johnny gelmiş olmasın. Johnny. Bana bak. Sen hapisten kaçtın. Yaban domuzu arkadaşın gelir diye sana bir şey demiyoruz. Git buradan yoksa seni paramparça ederiz. Bu defa Ejder. Siz kazanamayacaksınız. Sizin kazanma imkanınız yok. Orada siz beni başta kelepçeye vurdunuz. Bugün ben sizi döveceğim. Gelin lan. Alayınız gelin. İntikam nasıl alınır görelim. Johnny. Ama ben Pitbull Johnny'yim lan. Arenalar Fatihi. Gelin lan. Gelin de dövün bakayım. Dövemiyor musunuz? Gücünüz mü yetmiyor? Ejder. Özellikle sizden lan. Gelin bakalım. Dövemiyorsunuz beni değil mi? Bana sataşamazsınız lan. Dövmesine de dövemezsiniz. Kimsiniz lan? Sivas Kangalları size. Ha. Topluca bir bitireyim işinizi. Ah. Bunlar ne dayanıklılar lan? Ejder galiba işim bitiyor. Öldürmeyeceğim sizi ama merak etmeyin. Ha. Ne dayanıklısınız lan? Ama ben sizi yine de döverim. Arenalar Fatih'iyim lan. Arenalar. Gelin de dövün bakayım. Çok mu kolaymış bakayım. O kadar kolay olduğunu ben zannetmiyorum. Ha, biri gitti herhalde. Gitmemiş. Oha. Döverim işte böyle. Gelin lan. Bir şey yapamazsınız. Gelin lan. Alayınız gelin. Oo. Ejder biraz dayanıklı. Rambo gitti. Tamamdır. Gelin bakalım. Ha. Gelin bakalım lan. Beni dövmeye gücünüzün yeteceğini zannediyorsunuz ha? O kadar kolay değil. Gelin bakalım lan. Ha. Kalkma lan. Ejder.
Alayınızı böyle temizlerim. Kimse beni dövemez lan. Bu halime gelmeyin. En güçlü köpek benim. Bir daha beni tutuklamaya çalışmayın. Öldürmedim sizi karşılığında. Ona şükredin. Yaşıyorsun. Bir daha bana ne takılmayın. Aa, ayıp ediyorsun Johnny. Özür dileriz biz senden. Vallahi bir daha böyle bir şey yapmayacağız. Ne olur yaptığımızı bağışla. Sen arkadaşlığımız devam etsin lütfen. Değil mi Rambo? Aa. Evet evet. Ayıp ediyorsun Johnny. Ayıp ediyorsun. Bir daha sataşmayacağız sana söz. Eğer sataşırsak bizi öldür. Güzel. Bir daha benimle uğraşmayın. Çocuklar gördünüz. Nasıldım ama? Harbiden lan. Baba çok iyiydin. Helal sana. Nasıl da dövdün onları öyle. Pasto bizim babamız, Arenalar Fatih. Bir tek sen güçlü değilsin. Evet lan. Ne? Evet. Helal sana baba. Arenalar Fatih Pitbull Johnny babamız herkesten daha güçlüdür. Bu defa videonun sonu yok. Bu defa video böyle bitecek. Haydi görüşürüz.